Açılıyor zaten.
Çekecek mi?
He, Sema çeksin.
Çekiyor.
Tamam.
Aç getireceğim, çeksin.
Evet, damat bohçamız geldi. Bu avluma.
Evet.
Galiba evet. Onlar diye Kur'an koymuşlar. Patiği, havlusu, terlik, bir adet tişört, yelek, başörtüsü, lifi,
Gerekiyor canım.
Seccadesi.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Şöyle koyalım ablamın şeyine. Bakalım, nereye koydum ha? Şöyle.
Kur'an'ı şöyle koy buraya istersen.
Şuraya mı koyayım?
Ha.
Şöyle koyayım o zaman şöyle.
Kutu alalım.
Bu da şöyle Kur'an'ı. Ama tam o şey çekmiyorum. Şöyle koyayım şöyle. Havlumuz. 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 Liflerimiz. Seccademiz. Seccademiz.
Güzel.
Tamam. Kaldırıyorum bunu da. Şunları yanıma al da aşağı. Kemeri, cüzdanı. Bu da şöyle şeysi, tıraş makinesi.
Ne oldu?
Terliğimiz. Ayakkabılarımız.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi pek açmıyorum şöyle.
Bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Şöyle.
Burun, burun, burun. Hı. Ne yapıyorsun sen?
Bu da yine ayakkabılarımız.
Çok güzel. Oğlum güle güle giysin. <laughs> Şöyle döndür oğluma da kız.
Dönder niye döndürüyor ya?
<laughs> Oğlum giysin inşallah iyi günlerde. Mutlu günlerde.
İnşallah.
İnşallah.
Bu böyle tıraş seti. Şey göstermeme şey yok. Şampuanı. Ne, duş jeli. Tıraş şeysi. Şöyle bak Sema. Şöyle tırnak mahası şeyi. Kolonyası. Parfümü. Kremi. Hepimiz. <laughs> Deodorantımız, her şeyi düşünmüş kızımız. Aynen. Evet. Şöyle.
Makası verir Makası.
He?
Çok güzel. Biraz daha.
Eşofman takımı da şöyle.
O takım ayrı, o takım ayrı.
Hayır,
Aç ala aç ala açayım mı?
Gecelik o herhalde.
Ha, tamam.
Ayrı.
Ha, bu gecelik. Eşofman takımı, pijama takımı. Ha, bu da öyle sade pijama. Şöyle. Pantolonu. Şöyle. Bir adet daha pantolon.
Onu da şişini de getir. Takımından.
Şöyle.
Çeksen şurada. Öte odada. Bayram takımda getirsene tak.
Burası
Bak, nereden açılıyor? Çorapları. Atlet çamaşırı.
Güzel.
Bir adet tişört açayım mı tişört?
Aç.
Şöyle açıyorum o zaman. Şöyle tişörtü. Burada karıştırmayalım. Bastırlar çamaşırları.
Baksırlar.
Bastırlar. Biraz çorap. Atletlerimiz. Çamaşırlar. Şöyle çoraplarımız. Burada bir pijama daha. Pijamamız. Damatımız güle güle giysin iyi günlerde.
İnşallah.
Atletimiz. Bunları da yine böyle koyuyorum. Şöyle. Şişitmeyi.
Galatasaray sana yakışan şey düşünüyorum. Beni çok açar.
Çok güzelmiş. Eline, kesenize bereket. Sağ olun.
Şöyle. Evet.
Ben alayım bir yani.
Yok, dur. Var mı bunun içinde de?
İbrahim Hasan ülkeye gelsen.
Makası biraz yanımda. Açıcıyı değil, açıcının sesi çıkmıyor. Şimdi değişiyor olsaydı daha mı şey olurdu?
He.
Uzun olursun ağırdı. Şimdi
Sen günden biraz sessiz kaldın.
Öyle mi? Dur, bunda sesim çıksın.
Ben kurban olayım. Koydu gitti. Alamadım anne diyeyim.
Bir adet montumuz. Bak iyi pazarlayacağım şuraya doğru öğrendim.
He.
Sonunda bir gaza gelmiş.
Aynen gaza geldim.
He.
Böyle gömleğimiz.
Oo. Oo. Ha, güzel.
Ondan sonra böyle bir adet gömlek daha. Kışlığını yazlığını düşünmüş Bayramcığım.
Çok güzel. Çok güzel.
Ay, heh, şurada.
Sen ne böyle? Sen ne yap? Sen ne yap?
Bir adet gömlek. Çok güzel mavi. Şöyle bozmayayım.
Pil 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 pil.
Tişört. Şöyle.
Bak bak.
Bir adet tişört daha.
Daha sayacağım hepsi
Heh. Bir adet tişört daha. Bayramda yazdılar. Gelmiş bayram. Çeşit çeşit renk renk.
Bayram bir sene bir şey almaz artık.
İyi pazarlıyor mu?
Çok güzel.
Bak böyle.
Vallahi çok güzel.
Kızımız her şeysini düşünmüş.
Oo.
Pınar'ımız. Bu da tişört.
Oo, bayram yazlığı dizmişsin bana.
Yazdığı
Ha. Yaz hiçbir şey almayacağım bayram.
Bu yaz bir şey almayacağım bayram.
Tişört.
Ben o kadar da hepsini koparmış.
Bak.
Bir tane kaçmış gözde.
Bak gömlek çok güzelmiş. Güle güle giysin. Güzelmiş renkli. Bu da beyaz. Beyazın güzel hali. Görüyorsunuz.
Çok güzel.
Kızımız zevkli.
Evet.
Tişört. Ay kız abartmışsın Pınar. <laughs> Aa bitmiyor. <laughs> Tişört.
Maşallah kesesine bereket.
Aynen.
Güney diyor ya kesesine bereket diyeyim.
Kollu. Tişört, kollu tişört. Çok güzel.
Çok güzel.
Güle güle
Kollu vallahi güle güle giysin bayramım iyi günlerde.
Güzel.
Böyle. Bozmadan. Renk renk düşünmüş. Her rengi de düşünmüş.
Renk renk, her rengi düşünmüş.
Bayrama giden renkleri düşünmüş.
Aynen, Aynen.
Aynen çok güzel.
Çok güzel.
Ben kurtuldum bitti.
Oo, bak bu da beyaz.
Çok güzel.
Çok güzel.
Sana bir
Güle güle giysin bir ahını alalım.
6-3.
Aynen ya kızımıza.
Güle güle giysin inşallah.
Annesine. İyi günlerde giysin.
İnşallah.
Ayran.
Aynen diğer tarafa koyman gerek.
Ama almaz lan. Şöyle dur. Şu o tarafa, cin o tarafa alayım artık. Heh.
Aynen onu kapatacaksın ya fermuarını.
Şura mı? Şurada koyacak.
Evet, oraya alman lazım.
Bu böyle hiç dağılmadan şiisine gitsin evine.
Şöyle kapadım.
Evi hazır.
Aynen.
Anne diye kapatıyorum ya.
He.
Mobilyalar geldi mi? Mobilyalar gelse götürür hiç gitmeden.
Yok öyle boş odası var, oraya koyalım.
Ha. Ha evet.
Orada dursun.
Unutma.
Gelince inşallah cuma günü şeyler.
Of yok koparsana.
Neyi?
Sen ona mı takıldın? Evet.
Ha şunu mu etiketine mi?
Biz onu görmedik zaten merak etme.
Biz onu hiç görmedik vallahi Pınar.
Aynen.
Of.
Ben de ilk defa sunum yaptığım için ben de hiç onu görmedim.
Sen de bir tecrübe oldu biliyorsun sana da.
Evet. Aynen.
Bundan kilo sunumlar senden.
Hadi bakalım.
Evet.
Tabak bilmem lazım zaten.
Şöyle tabaklarımızı hazırladık.
Tamam. Hı.
Dışa piknik. Pirya'nın, Zeynep'in, Sema'nın ellerine sağlık. Benim ellerime sağlık. Poğaçam bir tepsisi yandı.
Niye yaktın? Hayır unuttum ama.
Allah'ım bir göreydin Piryan. Nasıl üzüldüm.
Neyse demek ki nasipten çıkmış, yapacak bir şey yok. Hı.